Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir anlatımla sizlerle beraberim. Bugün sizlere Android cihazlarda yer alan macrodroid uygulamasından bahsedeceğim. iPhone'larda nasıl kestirmeler uygulaması varsa Android'de de macrodroid uygulaması var. Kestirmeler uygulamasındaki yapabildiklerimizi macrodroid uygulamasında da yapabiliyoruz. Uygulamanın Play Store indirme linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oradan güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Uygulamanın Pro versiyonu da mevcut. Satın alarak reklam gelmesini engelleyebilir. Daha fazla işlevden faydalanabilirsiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Macrodroid.
Macrodroid'i açıyorum.
Mac, uygulama simgesi. Çekmece menüsü düğme. MACRODR açık anahtar. Kılavuz içinde yeni bir konuma. Resimli düğme. Makro ekle.
Bakın makro ekle, Makro sihirbaz ekle.
Makro sihirbaz ekle.
Makro sihirbaz ekle kısmına tıklıyorum.
Daha fazla makro al. Yukarı git düğme. Makro oluştur. Ara düğme. Yardım geçiş. Diğer seçenekler. Tetiklemeler sekme seçildi.
Tetiklemeler seçili. Bir tetikleme ekleyeceğiz şimdi.
Eylem. Kısıtlamalar. Tetikleme yok. Arama. SM. Bağlantı. Cihaz. Konum. Kullanıcı. Macrodroid. Pil. Güç. Sensörler.
Bakın ben sensörler kısmını seçeceğim. Sensörler kısmından da cihaz sallandığındayı seçeceğim.
Cihaz döndürüldüğünde. Cihaz sallandığında.
Cihaz sallandığında kısmını seçtim.
Yukarı. Ara düğme. Yardım. Diğer tetikleme. Eylemler sekme.
Eylemler sekmesini seçiyoruz bu sefer.
Eylemler. Kısıtlamalar hiç eylem yok. Bağlantı. Bildirim. Cihaz ayarları. Cihaz değişkenler. Dosyalar. Ekran. Günlük. Kamera. Konum. Macrodroid'e özgü. Makrolar. Medya. Mesajlaşma. Ses. Tarih. Saat.
Tarih saati seçiyorum buradan.
Kronometre. Şu anda saatin kaç olduğunu söyle.
Şu anda saatin kaç olduğunu söyle seçiyorum.
Ayar seç. Ayar. 24 saat seçili.
24 saat seçili olarak kalacak.
12. İptal. Tamam düğme. Daha fazla makro al.
Tamam dedim.
Diğer. Ara düğme. Makro oluş. Yukarı git düğme. Kabul et düğme.
Buradan kabul et kısmına tıklıyorum.
Makro ismi girin metin alanı.
Buraya bir tane makro ismi girmemizi istiyor. Ben saat yazayım.
Saat.
Saat yazdım.
Makro. Kategori. Göz. Resimli düğme. Saat met. İptal düğme. Tamam düğme.
Buradan tamama tıklıyorum.
Macrodroid.
Şu an makromuz eklenmiş oldu. Cihazı salladığım zaman bana o anki saat kaçsa bunu bildirecek. Buradan çıkalım.
Geri home. Hey. Home screen 2 of 2.
Cihazın ana ekranına döndüm. Bunun gibi çeşitli birçok işlevi yapabilirsiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden, saygı sevgi çerçevesinde görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.